Selamünaleyküm. Abi ben adam vuramıyorum. Abi adam önümde, adamı vuramadım. Ya da adam adamı arkaladım ama adamı vuramadım. Adam döndü çat diye kafama bir tane vurdu. Onlar nasıl oynuyor, ben niye oynayamıyorum? Gibi soruların tüm cevabı bu videoda olacak. Aim'inizi nasıl geliştirebilirsiniz? Nasıl C S'yi daha iyi bir şekilde, verimli bir şekilde oynarsınız? Bugün onun hakkında bir konuşma yapacağım. Şimdi bu açıklama kısmındaki linke tıkladın kardeşim. Buraya girdin, tamam. Ondan sonra şu üst menü zaten İngilizcem varsa buraları anla, anlamışsındır. Yoksa da çeviriye yaz bak. Buraya tıklıyorsun, bot ekliyorsun kardeşim, tamam mı? Ondan sonra şu aynı efektine tıkladın. Tamam mı? En geriye git, bir tane tıkla. Dur. Bunlar gelsin buraya. Aynı efektini kapat. Tekrar gelsinler, tamam. Önden bir tane oru seç kendine. Önden bir tane adamı seç, böyle crosshair'i kafasında shift basarak. Sonra shift'i bırak, normal bir şekilde gezdir. Tavuğu bu şekilde böyle böyle üç dört dakika yapsanız yeter. Ondan sonra şunları bir atalım. Tekrar yerine geçsin şunlar. on iki üç dakika boyunca yaptın. Sonra ne yapacaksın? Kardeşim soldan sayıyorsun bak. One tap. Vurdun böyle soldan sağa doğru. Vuramadıklarınızı geçin. Bu şekilde ilerliyorsun. Doğanları ellemeyin. Yerinde duranlara vurun. Fazla elim ısınık değil, o yüzden vuramıyorum. Siz mantığını anlayın. Soldan sağa ve sağdan sola bir şekilde tek tek bunları öldürüyorsunuz. Vuramadığınızda çok üzülmeyin. Çünkü ilk başta vuramaya da bilirsiniz. Sonuçta aim'iniz güzel olsaydı bu videoyu hiç izlemeyin. Onu yaptın. Ondan sonra tak tak yapıyorsun. Bak bunu vurdum, bunu vurdum, bunu vurdum, bunu vurdum. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorsun. Ondan sonra kısa sprey atıyorsun şöyle. Bu şekilde adamlara vuruyorsun. Kısa sprey dedim, basıp bırakıyorsun, basıp bırakıyorsun, basıp bırakıyorsun. Ya iki mermi ya üç mermi gidiyor adamlara, anladınız mı? Ya bunun olayı bu. Ben genelde bunu kullanıyorum zaten. Ya sprey atmayın. Sprey atmaya çalışmayın. Spreyiniz yeterince iyi değilse. Sprey hakkında da güzel bir video çekeceğim. Abone olun, like atın, kaçırmayın. Bu şekilde crosshair'ınızı sağa sola kaydırarak böyle vurun. Ha, bunu vurdun mu kardeşim? Bunu da yaptım. Bunu da böyle bir dört yüz beş yüz tane bot öldürün. Tamam mı? Ondan sonra diğer aşamalara geçin. Tabi iyice böyle eliniz kolunuz bir mouse'a alışsın. Tamam mı? Ondan sonra geçersiniz de bu onun oyundaki etkisini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Abi ben haritaları bilmiyorum. Bak kardeşim.
Onun çözümü için de ya kartlara bırakırım ya videonun sonunda karşına lap diye çıkar böyle. Prefire haritaları var. İstediğin haritayı da orada bakıp izleyebilirsin, öğrenebilirsin. Yani aim geliştirme konumuz bu kadar. Dediğim gibi one tap atın. Ondan sonra kısa sprey atın bu şekilde. Bunun çok etkisi oluyor oyunlarda falan filan. Yani video bu kadardı. Beğenin, abone olun. Çok etkili videolar geliyor. Kaçırmamak adına abone olun. Burada kafanıza göre takılın. Sağlıcakla kalın. Bye.
Zoruma gidiyor amına koyayım.